Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım Akrep Burcu'nda bu hafta neler olacak? sekiz kartla bakıyorum biliyorsunuz. İlk dört kartı seçeceğim. Yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek diğer dört kartı seçeceğim. Bakalım aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısında neler olacak? Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, şu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim. Şu kameramı bir ayarlayayım, pardon. Şöyle biraz yamulmuş. Evet. Wow, ilk kartımız Kupa onlusu. Diğer haftaya nazaran iyi başladık. Geçen hafta biraz kötülemiştik ama tekrar toparlıyoruz her hafta. Ee, sonlara doğru kötülemiştik haftaya. Şimdi toparlıyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hissettiğiniz tüm olumlu gelişmeler gerçekleşecek ama bunların hepsi olmayabilir. Bunun nedeni de pardon üzerinizdeki baskı ve hırstır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Aynı zamanda mesleki açıdan özellikle çalışma arkadaşlarınıza karşı gösterdiğiniz performans veya da uyum sayesinde size çok güzel bir fırsat verilecek. Bu fırsatı da sonuna kadar değerlendirin. Aşk hayatınızda her şey istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Hani e, mutluluğa kadar gidebileceksiniz. Özellikle evli akrep burcu arkadaşlar için söylüyorum. Evliliğinizdeki sorunlar varsa bitecek, mutluluğunuza devam edeceksiniz. Kaldığınız yerden sorunlarınızın hepsi bitecek. Hatta böyle e, barıştıktan sonra özellikle birkaç gün sonra diyeceksiniz ki ya biz <laughs> niye böyle bir şey yapmışız diye güleceksiniz kendinizce sorunlarınıza karşı arkadaşlar. O kadar mutlu olacaksınız yani. Çok ama çok sevindim. Zaten insanın işini açan kartlardan bir tanesidir.
Ee, aynı şekilde e, partnerinizle sorunlarınız varsa da bitecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok sevindim sizin için. Çok güzel başladık. İnşallah hep böyle gider. Tabii yapmamız gerekenler var. Çünkü kupa dörtlüsü çıktı karşımıza. Gördüğünüz gibi suratımız biraz asık bir şekilde oturuyoruz. Ee, önümüzde üç tane kupa var. Bir tanesi de bize e, bir el tarafından veriliyor ama biz hala böyle umursamazlığımıza devam ediyoruz ki bizim için en büyük tehdit umursamazlığınız arkadaşlar. Umursamazlığınızı bir an önce bırakmalısınız. Düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar sizi yanlış yöne götürüyor. Buna çok dikkat edin. Ee, harekete geçmektense oturmuş düşünmeyi tercih ediyorsunuz. Ee, lütfen vücut dilinize de çok dikkat edin. Çünkü yeni olanaklara çok ama çok kapalısınız arkadaşlar. Ee, <laughs> lütfen başarının verdiği emniyete sığınmayın. Ee, aynı zamanda partnerinizle biraz aranız bozuksa, e, sizden biraz vakit istiyorsa lütfen ona bu vakti verin. Sonuç gerçekten sizin e, size karşı çok iyi olacak. Evren hani arka planda olay sizin için dönecek. Bunu sakın unutmayın. O zamanda da o kişi muhasebesini yapacak. Sizin değerinizin farkına varacak. Ama yeter ki siz soğuk davranmayın. Kariyerinizle de ilgili, iş hayatınızda da böyle bir küçük mola, kaçamak yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama çok uzun tutmayın arayı. Böyle bir hafta sonu kaçamağı gibi düşünün. Tekrar işinizin başına geri dönün arkadaşlar. Bu kartımız da bize <laughs> bunu söylüyor. Partneri olmayan Akrep Burcu kadın arkadaşlarımıza söylüyorum özellikle. Partneriniz sizin için ilk adımları atacak. Aklınızdaki kişi sizin için ilk adımları atacak. Bu kişi biraz tembel kişi olsa da romantik bir kişiliğe sahip arkadaşlar. Öncelikle bunun müjdesini vereyim. Ee, iş teklifi çok alabilirsiniz. Yeni tekliflere karşı çok ama çok açık olmanız lazım. Lütfen şu kupa dörtlüsünün dediklerini dinleyin ve bu e, üzerinizden atın. Çünkü gerçekten çok güzel teklifler var. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda bu teklifleri sonuna kadar kullanmanız lazım. E, Kupa Şövalyesi aynı zamanda bize şunu söylüyor arkadaşlar. Huzurlu bir dönemdesiniz. Huzurlu bir dönem sizi bekliyor. Ama kolay alınganlığınız ve hassasiyetiniz sizi çok çabuk e, hayal kırıklığına uğratıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim ve biraz daha objektif olmanız lazım. Duygularınızın peşinden de gitmeniz gerekiyor. Yani Akrep Burcu erkek arkadaşlarım için sesleniyorum. Lütfen artık şu adımlarınızı atın. Bozulan ilişkilerinizi kurtarmak için adımlarınızı atın. Ee, ex partnerinizle barışmak istiyorsanız, e, sizi kabul etmesini istiyorsanız ilk adımlarınızı atın. Çok güzel bir dönemdesiniz. Bu dönemi sonuna kadar kullanın. Ee, Lütfen. Hemen bir sonraki kartımıza bakalım. Kılıç yedilisi. Ah, ah, hile ve ihanetin kartıdır arkadaş bu arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi arkada bir sirk var ve parmaklarının ucunda giden bir kişi var. Bir bütün kılıçlarda elinde. E, lütfen yapmanız gereken en önemli şey bu hile ve ihanetten kurtulmak ya da daha az zarar görmek için. Birincisi şu arkadaşlar, e, sorumluluklarınızdan kaçmamanız gerekiyor. Gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz gerekiyor. Çünkü birileri sizinle kaçak dövüşüyor. Birileri arkanızdan kuyunuzu kazacak. Birileri e, sizin kötülüğünü istiyor arkadaşlar. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda mutlu olmanızı istemeyen insanlar var maalesef. Bunlara çok dikkat edelim lütfen. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz ki Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerim oluyor. Hak kazanmış olursunuz bunlara. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına çok talep var gerçekten. Ee, kesin ve net sonuç verdiği için özellikle ilişkilerde ilgili işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ee, ne zaman evleneceğim? E, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? E, evlilik hayatında şu noktaya geldik. E, boşanmaya da barışma olacak mı? E, partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Aldatacak mı? Bunun gibi aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. İkidir kameraya çarpıyorum. Wow wow wow, değnek ası. Arkadaşlar değnek ası özellikle kupa onlusundan sonra geldiği için çok ama çok iyi sevindim. Çünkü e, güneş kartından sonra enerjisi en yüksek olan karttır. Morali en yüksek olan karttır arkadaşlar. Çok şanslı bir dönem olacak. Bunu sonuna kadar değerlendirin. Genel yorumuna gelirsek arkadaşlar değnek asının bize diyor ki yaşamınız, yaşamınızda gerçekleştirmek istediğiniz olaylar için ilk adımı atacaksınız ki atmalısınız. Ee, Hedeflerinizi ulaşmak için yeteneklerinizi göstermeniz gereken bir dönemdesiniz ki size çok güzel fırsatlar verecek ve bu fırsatlarda bu fırsatlardan yararlanmak için yeteneklerinizi sonuna kadar kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Gerçekten çok şanslı bir dönemdesiniz. İstedikleriniz olacak. Ex partnerle mutlu olmak mı istiyorsunuz? Çok güzel bir fırsat verilecek. Değerlendirin ama hile ve ihanete dikkat edin. Aşk hayatınızda düzelmesini istiyorsanız ilk adımları atın arkadaşlar. Çok güzel fırsat verilecek. Evliliğinizdeki sorunları çözmek için e, partneriniz size çok güzel fırsatlar verecek. Lütfen bunları değerlendirin. Tamamen sizin için fırsat haftası olacak arkadaşlar. Hayatın yeni yeni tekliflerimiz var. Şu hile ve ihaneti atlatırsak, ki atlatacağız gibi görünüyor ki hedeflerine ulaşamayacaklar. Çünkü bu fırsat bize verilecek ki dediğim e, gibi özellikle mesleki hayatımızda bu gösterdiğimiz uyum sayesinde bize fırsat verilecekti. Lütfen e, yeteneklerinizi sonuna kadar kullanın. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Bunu sakın unutmayın. Ay ay ay. Aynı zamanda bu değnek ası bize bir ailenin başlangıcını simgeler. Ee, <laughs> lütfen ve bu ailede sonuna kadar gidecek, mutlu mesut yaşayacak bir aile arkadaşlar. Lütfen hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda fırsatları değerlendirin. Fırsat talep edin. Bu fırsatlardan yararlanmak için yeteneklerinizi kullanın. Ex-partnerinize dönmesini istiyorsanız ona bir fırsat verin. Bir şans daha da tanıyın arkadaşlar. Ee, göreceksiniz işe yarayacaktır. Kartlarımız bizi yanıltmaz. Denge kartımız. Denge kartımız uçlarda yaşamayan, yaşamayı sevmeyen karttır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir meleğimiz var burada. Bir ayağı taşın üstünde, bir ayağı suyun içinde. Bir kaptan diğerine <laughs> su boşaltıyor. Yani orta yolu buluyor. Ee, uzun bir yolumuz olsa da sonunda kazanan biz olacağız arkadaşlar. Yeter ki şu kupa dörtlüsünün bize verdiği uyarılara çok ama çok dikkat edelim. Denge kartı bize diyor ki arkadaşlar, nazik ve uyumlu kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Kendinize zaman ayırın ve gücünüzün tadını çıkartın. Yani partnerinizle de ortak yolu bulacaksınız. Kısacası bunu söylemek gerekirse. Ee, gerçekten barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz size tüm kapıları açacak arkadaşlar. Ve nazik ve uyumlu olmayı da sakın unutmayın. Partnerinize E, iş hayatınızdaki insanlara şans vermeniz gerekiyorsa verin. E, şans istemeniz gerekiyorsa da lütfen ilk adımı atın arkadaşlar. Gerisi zaten gelecektir. E, denge kartı şans işaretidir. Değişen şartları kontrol etme ve e, başarıya götürme gücü kazanacaksınız. Ay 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 ay. Karşınızdaki kişi ya da kişilerle de e, ortak yolu bulacaksınız arkadaşlar. Bu kartımız direkt bize bunu söylüyor. Aşk hayatınızda da olumlu haberleri beraberinde getirir. İlişkinizde uyumsuzluk, anlaşmazlık, e, fikir ayrılıkları varsa orta yolu bulacaksınız. Hatta aşırı zıt kutuplar varsa e, partnerlerden ne birinin dediği olacak ne de diğerinin dediği olacak. Ortak bir karar vereceksiniz. Farklı bir karar olacak bu sizin kararlarınızdan. O yolda mutlu mesut ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. E, iş hayatınızda da özellikle ortakla çalıştığınız, ortak çalıştığınız bir e, işiniz varsa bozulan ilişkileriniz tekrar düzelecektir. Bu kartımız da bize bunu söylüyor aynı zamanda. Wow, gerçekten güzel gidiyoruz. Şu hile ve ihanet olmasaydı tabii. Ama her işte bir hayır vardır. Çıktıysa hile ve ihanet kartı lütfen önemini alın. Ki ben her zaman söylüyorum. Negatif kartlar bizim için daha önemli. bir sıfır önde olmamızı sağlar çünkü. <laughs> Arkadaşlar iki tane çok güzel kartımız var. Güneş kartı gördüğünüz kartların en pozitifidir. En enerjisi yüksek olanıdır. Değnek ası da ikincisidir arkadaşlar. Bu hile ve ihanet yapmaya çalışan arkadaşlar resmen e, avucunu yalayacak. Resmen böyle eli ayağına dolaşacak. E, yaptıkları kendine geri dönecek arkadaşlar. Ama nazik ve uyumlu kişiliğinizi unutmayın. Evren bırakın, evren onun cezasını versin ki bulacak zaten. E, yeni teklifleriniz gelecek dedim. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda. Lütfen bu teklifler sizin için tünelin sonundaki ışık gibi arkadaşlar. Özellikle çalışmayan Akrep Burcu arkadaşlarım varsa e, çok güzel teklif alabilirsiniz. Çok kısa bir sürede ve sizin hani siz o teklife gelmiştir, hatta karamsar bakıyorsunuzdur acaba olur mu diye. Emin olun çok güzel bir teklif. Sonuna kadar değerlendirin. Bakış açınız da yani gördüğünüz gibi değildir. Düşündüğünüz gibi değildir. Yani kötü olmadığını düşünüyorum ki kartımız da bize onu söylüyor arkadaşlar. Güneş kartı dediğim gibi tamamen buzların eridiği, karanlıkların bittiği karttır. Ne kadar ne kadar negatif e, enerjiniz varsa, ne kadar şanssız döneminiz varsa hepsi bitecek. Yerini pozitif ve şanslı dönem alacak arkadaşlar. E, karanlıkta kalmayacağız. Burada gördüğünüz gibi beyaz atın üstünde bir çocuğumuz var. Elinde kırmızı bir sancak var.
Arkadaki ayçiçeklerimiz de bereketi temsil ediyor. Daha güzeli güneş arkamızda sıcacık bir şekilde bize bakıyor arkadaşlar. Her zaman böyle güzel bakmaz. Aynı kart olmasına rağmen bazen kötü de bakabiliyor. Haberiniz olsun ama yakmasın yani, o anlamda dikkat edin. Ee, gerçekten bizim için muhteşem bir dönem olacak. Bunu sonuna kadar değerlendirin ki geçen hafta biraz kötüye gidiyorduk. Dalgalandık ama bu hafta tamamen toparladığımız bir hafta olacak. Bunu söyleyeyim. Bozulan ilişkilerinizde zaten uyumu sağlayacaktınız. Güneş kartı da aynısını söylüyor. Tekrar düzelecek ama partneriyle kesin ve net olarak ayrıldığını söyleyen arkadaşlarım varsa da şunu bilsin. Güneş kartı şunu söylüyor. Çok çabuk ve hızlı bir şekilde iyileşeceksiniz. Hatta karşınıza romantik ama tembel bir kişi de çıkabilir arkadaşlar. Buradaki tembellikten çalışma değil, hani biraz üşengeç diyelim daha doğrusu. Ee, ama her şey istediğiniz gibi olacak. Son kartı seçmesem de olur. Çünkü hangi çıkarsa çıksın Güneş kartı diyor ki ben o kartı negatifliğini pozitife çeviririm. Siz merak etmeyin diyor. Ama tabii başarının verdiği emniyete de sığınmamamız gerekiyor. Gerçekten nokta atışı çıktı fallarımız gene. Çok mütevaziyimdir. <laughs> Ee, evet, seçelim tabii. Tılsım Şövalyesi. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istiyorsunuz ama şu an doğru zaman değil. Biraz daha sabredin. Gelecekle ilgili başka planlarınız varsa onun altyapısını oluşturun. Zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın diyor Tılsım Şövalyesi. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Maddi açıdan hani hiç beklemediğiniz yerden para gelebilir size arkadaşlar. Bunu söylüyor bize. Parayla ilgili de yollarımız açık. Girişimlerinizi yapabilirsiniz. Ama hile ve ihanete dikkat etmek şartıyla. Aynı zamanda özellikle kadın akrep burcu arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Partnerinizden bir jest, bir sürpriz, bir hediye alabilirsiniz ki bu hediye böyle e, şu parmağa takılanlardan bir e, pahalı ama yükte hafif bir hediye olabilir arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun diyeyim. E, aynı şekilde erkek akrep burcu arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Partnerine karşı dolduruşa gelmesin, hileye ihanete gelmesin. Partnerinize direkt gidin, atınızın üstünde alın onu. E, artık teklif mi ediyorsunuz? Yani korkuyor musunuz daha doğrusu tekliften ya da bir şey olur benden ayrılır yapamayız diye korkmayın arkadaşlar. E, korkutmalarına da size izin vermeyin.
Gerisi gelecektir. Sakın unutmayın. Partneri olmayan Akrep Burcu arkadaşlarım için de şunu söyleyeyim. Zaten partneriniz kapıdaydı. Geliyor. Daha da kısa bir sürede gelecek. Bu tembelliği, üşengeçliği biraz maddi açıdan zengin olduğunu gösteriyor <laughs> arkadaşlar. Tılsım e, şövalyesi bunu söyledi çünkü bize. <laughs> Evet. E, bu hafta yorumlarınız böyleydi Akrep Burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim ki yorumlarınız gerçekten benim için çok ama çok önemli. Ee, Instagram hesabından da takip edebilirsiniz beni. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Aklınızdaki her şeyi, her sorunun cevabını ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan size verebilirim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.